Bir teslimat gününe daha hoş geldiniz. Bugün günlerden ne? Haftanın ilk günü pazartesi. Securitas'a paket getirdik. Evet. İnsanların karnı doysun, mutlu olsun diye. Yine bugün yoğun bir trafik var. Evet. Selamlar, kolay gelsin. Ahmet Bey buralarda mı acaba?
Soy ismi?
Vallahi T diye yazıyor ya. Soy ismi yazmıyor.
Valla lojmandadır ya muhtemelen. Bir
Lojmana nasıl giriyoruz?
Hemen şuradan.
Ha, yandan mı? Tamam, öyle gideyim o zaman. Teşekkürler.
Rica ederim, kolay gelsin.
Sağ olun. Bir de arayalım bakalım. Burada bir yerdeler. Burası aynı zamanda lojman. Alo. Telefonun bağlanmasını bekliyoruz. Lojmana gidelim. Nasıl gidiyor? Lojman. Selamlar. Siparişinizi getirdim de lojman kısmındayım şu anda. İçeride. Tamam, görüşürüz. Numaralar burada. Enteresan mı ya? Securitas lojman. Bir SMS onay kodu gelecekti.
645.
Evet.
263.
263.
3 aynı.
Tamamdır. Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Yemeğiniz burada. Afiyet olsun. Bu da ben. <laughs> Millet de deli diyecek yani. Evet. Zaten her kurye biraz delidir. Vay. Bayağı basamak varmış burada. Neyse. Görüşmek üzere.